Merhaba değerli hava severler. Bu videomuzda Mart ayı hakkında genel görüşlerimi ve Mart ayının ülkemizde nasıl geçeceğine dair sizlere haritaları paylaşmak istiyorum. Yani Mart ayı analizini bu videoda bulacaksınız. Aynı zamanda küresel hava olaylarına da bir giriş yapacağız. Hemen videoya geçelim, uzatmayalım konuyu. Şu anda küresel çapta El Niño hadisesi meydana geliyor. Biliyorsunuz bu kış mevsiminde biz süper El Niño olayı bekliyorduk fakat gerçekleşmedi. Doğu Pasifik Okyanusu'nda ortalamadan eğer deniz suyu sıcaklığı 2 derece yüksek olursa süper El Niño olarak adlandırılıyor. Bu sene 1.9 derecede takılı kaldı. Bu da kuvvetli El Niño'ya delalet eder. Dolayısıyla bu iki El Niño kuvveti arasındaki fark bizleri ciddi anlamda etkileyecektir. Süper El Niño'da ülkemiz soğuk tarafta kalırken orta ve kuvvetli El Niño'da ülkemiz maalesef sıcak tarafta kalabiliyor. Bu iki uç noktada ciddi farklar var. Hatta şu anda 1,5 dereceye doğru bir deniz suyu sıcaklığı iniş gösteriyor. Bu da demek ki yavaş yavaş El Niño'nun sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Peki bir sonraki yıl El Niño gerçekleşecek mi? Şu anki cevabımız hayır. Bir sonraki kış La Niña olayının olması bekleniyor. La Niña ne demek? Doğu Pasifik Okyanusu'nun sıcaklık ortalamalarının düşük olması demek. Öyle bir gidişat var. La Niña bizi iyi etkiler. La Niña iyidir. La Niña candır. El Niño sadece bizim ülkemizi etki etmedi. Küresel çapta da küresel ısınma etkilerini arttırdı. Maalesef biliyorsunuz şu anda Kuzey Kutbu erimeye devam ediyor ve Kuzey Kutup bölgesindeki anomaliler artı 3 derece pozitif. Yani gerçekten küresel iklim değişikliğinin bu yıl etkileri ciddi manada artmış. Küresel ısınma kutup bölgesini resmen kaynatıyor. Buzullar eriyor, sıcaklık yükseliyor. Sadece Türkiye değil, bütün ülkeler bu konuda müzdarip ve bunun temel müsebbibi El Niño. La Niño'da bu kadar olmazdı. Peki şu anda biliyorsunuz sıcak bir kış geçiriyoruz. En azından Kasım, Aralık ve Ocak ayı bizim için iyi geçse de, yani şu ana göre iyi geçse de Şubat ayı gerçekten sıcak tarafta kaldı. Peki bu sıcak tarafta kalma durumu Mart ayında devam edebilir mi? Gelin haritalarla sizlere bunu anlatayım. İlk olarak NOAA'dan başlayacağız. NOAA'yı sürekli eleştiren bir kişiyim ben. Çünkü tahminleri genelde deneysel oluyor. Yani bir resmiyeti çok fazla olmaz. Ama yine de siz görmek istersiniz diye bu videoda yer verdim. NOAA'ya göre maalesef ülkemizde çok sıcak bir Mart ayı bekleniyor. Sadece ülkemiz değil, Asya'da da artı 6 dereceye kadar pozitif anomaliler var. Bu küresel ısınmayı çok ciddi hızlandıracaktır. Dolayısıyla bu modele göre Mart ayında kış beklemek olanaksız. Fakat ben bu modelin tutarlılığının çok yüksek olduğunu düşünmüyorum. Çok fazla değişkenlik gösterebiliyor. Dediğim gibi deneysel bir model. Yani burada tutup da aylar öncesinde Şubat ayını soğuk tarafta verirken son 10 gün kala Türkiye sıcak tarafta veren model de bu. Deneysel olduğu için sürekli değişiyor. Ama yine de görmek istersiniz diye paylaştım ki malum kişiler bol bol bu haritayı paylaşıp sizlere bilgi aktardığını zannediyor ama dediğim gibi deneysel bir haritadır. Çok fazla tutarlılığı yoktur. Avrupa Orta Menzilli Hava Tahmin Sistemi'nin Şubat öngörüsüne göre de yine sıcak tarafta kalma ihtimalimiz en azından Bu az önce gösterdiğim modele göre, deneysel modele göre daha az. Bu da özellikle Asya bölgesinde bir soğuk birikim olduğu göze çarpıyor. Tamamen biliyorsunuz stratosferik girdap durma noktasına geldi. Stratosferik girdap durursa, yani kutup girdabı, Sibirya termik yüksek basıncı canlanıyor. Muhtemelen Mart ayında da ECMF, yani orta menzil hava tahmin sistemi bu Sibirya termik yüksek basıncının güçleneceğini öngörmüş ki böyle bir haritayla karşımıza çıkmış. Bakın Türkiye'nin kırmızılıklar arasında olması hiç kar yağmayacağı anlamına gelmez. Bak metreyle kar yağmıştı Rize'ye ama 2016 en sıcak kışlardan birini yaşanmıştı. Yani 26 gün sıcak geçti diye 2 gün kar yağmayacağı anlamına gelmez. Yine haritalara bu şekilde bakmanızı tavsiye ediyorum. Şu anda orta menzil hava tahmin sistemine göre de en azından Asya bloğundan soğuk hava dalgalarının gelebileceği öngörülmüş ama tabii ki yine sıcak bir Mart ayı beklenildiği karşımıza çıkmakta. Bu videoyu ben cumartesi akşamı çekiyorum. Akşam modelleri güncellendi. GFS'ye göre 9-12 Mart arasında bir soğuk hava dalgası verilmiş kıyılara kar yapabilecek düzeyde. Yani Mart'ta net bir hareketlilik var mı? Var. Sıcak tarafta kalacağımız zaman da olacaktır ama bu soğumanın bize bir göz kırpacağı, ya es geçeceği ya da geleceği yönünde emareler güçlendikçe güçleniyor. Mart ayı ortalamada muhtemelen 2-3 derece sıcak geçecektir ama bu kar yağmayacağı anlamına gelmez. Sıcak bir Mart ayı bizi bekliyor. Ben bir tane soğuk hava dalgası bekliyorum 9-12 Mart arasında. Ha gelmese de en azından modelleri takip ediyoruz. Çünkü modellerde 9-12 Mart arasında bir ısrar var. Ha, bu da kaçar mı? Bakacağız. Hepsi kaçtı. Gelir Mart ayında kar yağar. Ben gerçekten kaotikliği bizleri şaşırtabiliyor. Dolayısıyla Mart ayını çöpe atmıyoruz. Ural yükseği zaten Ural engellemesi yok. Grönland'da engelleme yok. Bizi tamamen günler boyunca yüksek basınç tarafında bırakacak bir dizilim olmadığı müddetçe Mart ayını incelemeye devam edeceğiz. Evet, video bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.